Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. <clears throat> Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Gel, gel. Ufak yavru beni deli ediyor arkadaşlar. Çıkmadı daha. Ha, çıktı. Evet sevgili dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir yavru posta güvercinleri videosuyla beraberim sevgili dostlar. Biliyorsunuz o gün bayağı bir vurgun yedik arkadaşlar. Kuşlar acayip oldu. Hala 4 eksiğim var. Kırmızı yok. Arap yok arkadaşlar. Bir ufak yavru hala yok arkadaşlar. Aradan 3 gün geçti. Ve diğerleri de gerçekten çok büyük basıp gittiler. Ondan sonra tek tük ilk biliyorsunuz 16 kişilik 16 kuşluk bir grup gelmişti. Ondan sonra arkadaşlar tek tük tek tük derken bu kadarını toplayabildik arkadaşlar. Bakınız aşağı yukarı 25-26 yavru var. Bakalım arkadaşlar. Daha her an çıkıp gelebilirler. Bu arada biliyorsunuz ilk antrenman yarışını yaptırdık ekelerimize. Oradan da arkadaşlar şu anda 4 kaybım var. Bir tane genç erkeğim, 3 tane de genç dişim kayıp sevgili dostlar. Bakınız o gün bayağı vurgun yediler. Şimdi basıp gitmiyorlar. Gerçekten çok aşırı çektiler arkadaşlar. Evden bayağı uzaklaştılar. Ama ben anlattıklarım bir bir çıkıyor arkadaşlar. Ne dedim ben? Hayvanlar tüyünü düzünce artık bu hareketlere başlarlar dedim. Dediğim gibi de olmaya başladı. Bir de ne diyordum ben her zaman? Yavru işi, riziko işi, kaybolanlar olur, gel gelenler olur. Önemli olan bu süreyi en az kayıpla atlatmaktır dedim arkadaşlar. Bakınız bunlar şimdi o gün vurgunu yiyince arkadaşlar evin üstünde uçuyorlar artık. Bir tane de kuş geliyor bakınız oradan. Vallahi bir kuş geldi aralarına arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben kümesimi temizleyeceğim gene. Standart malum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Bunlar biraz sonra çekmeye başlar gene. Görüşmek ümidiyle. Evet sevgili dostlarım tekrardan beraberiz. Bakınız yavrular ta nereden çıkıp geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar o günkü vurgunu yedikten sonra çekişleri az azaldı. Çünkü bayağı rüzgara karşı mücadele etmek zorunda kaldılar. Çünkü hepsi geriden geldi. Ama ona da şükür arkadaşlar. Aynı şekilde bazen 10-15 tanesi kaybolabiliyor. Çok alçakta uçtukları için arkadaşlar Allah korusun tellere mellere vurabiliyorlar sevgili dostlar. Şimdi buraya gelecek olursak bakınız burada taklacılarımın büyüttüğü 4 yavru ve bir tane de biliyorsunuz önceden ayırdığım yavru var arkadaşlar. Onlara nasıl bir işlem yapıyoruz arkadaşlar? Bunlara sıfırdan bunlara ne yaptıysam onları yapıyorum.
Onları ayrı yemliyorum arkadaşlar. Bunları şu anda salmıyorum. Yavaş yavaş salmaya başladım. Ama bunlar havadayken salarsam bunlar burada çırpındığı zaman, kanat çırptığı zaman arkadaşlar kuşlara çığırtkan görevi yapıyor, aşağı alıyor. Ben de şimdi bunların uçmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Artık tam böyle aşağıya indikleri zaman bakınız nereden geliyorlar. Yavaş yavaş aşağı dönmeye başladıkları zaman arkadaşlar, saatini doldurduktan sonra tabii bunları çıkaracağım. Bunları da onlarla beraber eğitim vereceğim. Giriş çıkış eğitimine. Bakınız dediğim gibi arkadaşlar, o erkek olan kırmızı yok. Tyson'dan gelen. Arap yavru yok. Bir de ufak yavru yok. Hiçbir haber de yok arkadaşlar. Bir yere tutulsa zaten haberimiz olurdu. Bakınız rüzgar gene Poyraz rüzgarı var arkadaşlar. Kuşlar için en tehlikeli olan rüzgar. Sesini duyabiliyorsunuz. Bakınız rüzgara bakın arkadaşlar. Yarışta da böyleydi. Felaket rüzgarı var gene arkadaşlar. Ve Hollanda'nın üzerinden 10 gündür Poyraz, yani North Wind dedikleri kuzey rüzgarı gitmedi arkadaşlar. Hala devam ediyor. Bakalım hafta sonunda gene yarışlarımız var. Neler olur, neler gider. Bakacağız durumlara göre. Bakınız kümes temiz, arka kapalı. Şimdi bunları dediğim gibi bekletiyorum sevgili dostlarım. Onları ayrı yemlemek ve ayrı antrenman vermek için. Bu arada ördeklerimize bakın. Gördünüz mü kuşlar arkadaşlar? Vurgunu yiyince nasıl evin üzerinde uçuyorlar. Çekiyorlar 5 dakika 3 dakika ama o gün 2 saat 50 dakika arkadaşlar. Beni vallahi burada ağaç ettiler. İnşallah o video daha önceden gelecek. Göreceksiniz arkadaşlar. Orada işte kayıplar yaşandı. Her zaman söylüyorum, yavru işi, riziko işi arkadaşlar. Her an her şey olabilir dediğim gibi oluyor da. Bakalım sevgili dostlarım. Ah, yükselmeye başlamışlar gene. Vallahi isterse bir tane kuş kalsın arkadaşlar. Biz yolumuzdan şaşmayacağız. Kalanlar bizimdir. Bunu herkes biliyor arkadaşlar. Ama durumları gayet güzel. Çok güzel parlamaya başladılar. Ben söyledim size arkadaşlar diğer videolarımda. Yavru tüyünü düzmeye başladım. Siz bağlasanız durmaz dediğim gibi. Gerçekten o gün bağlasak da durmayacaklardı yani. Gittiler ama bu kaybolanlardan gelmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Gelebilirler. Bunları birazdan salarken tekrardan beraber olalım sevgili dostlarım. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yavrularım bir arkadaşlar tuttum, saat tuttum. 10-12 dakika bir açıldılar ama yorgunluk belirtileri var arkadaşlar. Şu anda aşağı yukarı 25-30 dakikadır falan havadalar. Ama o gün darbe yedikleri için arkadaşlar biraz ağırdan alıyorlar. Ama bakınız çıktığı yerlere sevgili dostlarım. İnşallah kamera çekiyordur arkadaşlar.
Şimdi dediğim gibi bekleyeceğiz. Ondan sonra bu yavrulara da bunlarla beraber eğitim vermeye çalışacağım. Tabii uçuş eğitimi değil. Buradan giriş çıkış eğitimlerini falan. Bunlar artık eke gibi oldu. Bakınız rüzgarda nasıl eğiliyorlar kafalar arkadaşlar. Maşallah. Şimdi uzak salıma bekleyen arkadaşlara şöyle bir şey anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Yavrularınız her seferinde arkadaşlar artık tabii uçmaya başladıklarında her seferinde eğer evden bakınız en az 45 dakika ve bunu süreklilik haline getirdikleri zaman arkadaşlar uzak salıma hazır demektirler. Ben bunlar biliyorsunuz geçen bayağı abarttılar. 2 saat 50 dakika kayboldular. Şimdi bunları böyle ağırdan alacağım arkadaşlar. Birkaç gün yemi biraz fazlalaştırıp ondan sonra eski kıvamına geldiğinde gene çekmeye başladıklarında arkadaşlar. Şimdi çekiyorlar ama ona göre çekiyorlar. Bakınız arkadan gelenler var. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş sandık eğitimini bu arada 3 kere verdim arkadaşlar. Daha 2-3 kere daha yapıp ondan sonra nasip olursa yavaş yavaş biraz şöyle götürmeye çalışacağız. Tabii bu dönemi işte dediğim gibi en az zayiatla atlatmak herkesin dileği oluyor arkadaşlar. Çünkü her zaman yavru kayboluyor. Biz 20 sene önce arkadaşlar 20 yavru aldığımız zaman böyle sezon sonu 5-6 yavru kaybettim çok diyorduk. Ama artık öyle olmuyor. Çünkü havada baz istasyonlarından ötürü bir sürü sinyal karıştırıcılar var arkadaşlar. Her şey havanın pisliği, ne bileyim endüstriyel atıklar arkadaşlar. Bunu dernekte de konuşuluyor devamlı. Artık kuşların yön bulma, tayin etme olayını biraz zayıflatıyor arkadaşlar. O yüzden dediğimiz gibi herkes o yüzden 80-90 yavru alıyor. Ama ben biliyorsunuz benim standart 30-35 arası arkadaşlar yavru alırım. Başka da hani terimizin son damlasına kadar diyorlar ya. Kuşun son tanesi kalana kadar arkadaşlar yarışmaya, sezonu bitirmeye çalışırım. Hiç 2 tane kaldı, 3 tane kaldı diye yarıştan çekmem arkadaşlar. Geçen sene sadece biliyorsunuz ondan o kaybolan dişiler biraz tecrübesiz. Çünkü geçen sene 7 yarış yapıp sadece ondan sonra Türkiye'ye gitmiştim ve kalmıştı kuşlar. Evet arkadaşlar birazdan dediğim gibi bunları salarken görüşmek ümidiyle. Evet sevgili dostlar tekrardan merhaba. Bakınız saatimi görebilirsiniz. Ben artık yavruları öğlen 1'de salmaya başladım arkadaşlar. 5 dakika sonra arkadaşlar yavrular bir saattir havada olmuş oluyor arkadaşlar. Bu arada kamera beni deli ediyor arkadaşlar. Gene bozuldu. Bakınız onlar da 3 tane oradan arkadaşlar geliyor. Diğerleri Şu anda 3 tanesi geri döndü. O öbür grupta nerede arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Artık hiç ellemiyorum yani. Kesinlikle kovalama movalama yok. Çünkü artık biraz dinlenmeler lazım. O gün bayağı darbeyi yediler sevgili dostlarım. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız rüzgar felaket gene arkadaşlar. Dediğim gibi rüzgar Hollanda'nın üzerinden gitmiyor. Şu 10 gündür yavrulara bakın arkadaşlar. Gene sizde olmadığımız bölümlerde bir gene bastı gittiler. Maşallah. Çok yüksekteler arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu böyle bölüyorum ama çünkü devamlı bakınız böyle gökyüzünü çekmek de olmuyor. Bir de video çok uzun oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım sonuna kadar izlemiyor. Bir başını seyrediyor, bir sonunu. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra öyle kalıyor arkadaşlar. Bu arada yeni gelen dostlarım var. Kanalım 2900 aboneye doğru gidiyor arkadaşlar. Emeği geçen herkese her videomda teşekkür edeceğim arkadaşlar. Herkesten Allah razı olsun. Kanalı bir yere götürmek için çabalıyorlar arkadaşlar. Ben kadar çabalıyorlar. Bakınız maşallah. Evet gene bekleyelim. Alçaldıklarında bu sefer saat 1 saat doldu arkadaşlar. Ne yapacağım? O yavruları salacağım oraya. Bakınız ta neredeler. Dediğim gibi birazdan görüşürüz. Bu sefer yavruları salacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakınız bir tane en ufak yavru geldi gene. O tüyünü düzmedi tabi. Saatimize bakalım. Şöyle görüyorsunuz 1 saat 15 dakika doldurduk. Şimdi ne dedim ben arkadaşlar? En ufak yavruları giriş çıkış eğitimini tam vermedik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şöyle gözünüzle görün. Üst taraf kapalı arkadaşlar. Bakınız şöyle serbest bırakacağım. Kuşlar hem bunlara çığırtkanlık görevi yapacak arkadaşlar. Hem de bakınız, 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 bakınız. Yeni yavrular arkadaşlar. Bakınız çıktı iki tanesi. Vallahi kalktı arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? İyice alçaldılar. Gel, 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 gel. Ufak yavru kalktı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? İlk defa kalkıyor. Bakınız. Çember daraldı. Öteki de çıktı bakınız. Come, come, come. Gel, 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 gel. Come on, come on. Gel, gel oğlum. Gel, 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 gel.
Oo, bir tanesi içeride kalmış ufak yavru arkadaşlar. O beyaz boncukların, bakınız elimle bırakıyorum bunu buraya arkadaşlar. Üst taraf kapalı. Geliyorlar. Gel oğlum. Aferin size. Bugün 1 saat 15 dakika fazla çekmeden. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel. Gel, gel. Gel, gel. Come on, come on. Gel. Daha iki tane. Bakınız kırmızının dişisi arkadaşlar. Ağza bakın. Görüyorsunuz değil mi? 25 numaraya bakın arkadaşlar. Gel. Come on, come on. Şimdi ufak yavrularım da orada. Şu arka tarafı bir açalım. Görüyorsunuz kümes bomboş sevgili dostlarım. Şimdi onlara bakalım. Oradan bu aslanlarla içeri almaya çalışacağım sevgili dostlar. Gel. Gel. Come on, come on. Gel, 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 gel. Dur bakalım neler yapacaklar. Come on. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel, gel. Bakınız o ufak yavrular da arasında. Bu da uçtu geldi bakınız o ufacık yavru. Bak bu da beni bekliyor sevgili dostlar. Gel, gel. Gel, gel. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Come on. Gel. Bakınız ufak yavru. Arkadaşlar girecek mi bakalım? Şu. Gel, gel. Bir tanesi de burada. Bunlar daha bekliyor tabii. Bilmiyorlar arkadaşlar. Bakınız bakınız. Burada yem bekliyor bu. Gel, gel. İçeri yem atacağım. Gel. Come on. Gel, gel oğlum. Gel. Come on, come on, come on, come on. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Come on, come on, come on. Ufaklar hep geride kaldı. Bakınız sevgili dostlar. Gel. Onlara öğretmek için arkadaşlar. Bakınız bir tanesi girdi. Sevgili dostlar bakınız. Gel, gel. Tabii elimden yere dökülen yemler var. Onlar da bak şimdi yere inecek. Dediğinde çıktı. Gel, gel. Gel. Come on. Şşt. Gel oğlum. Şşt. Kalk. Gel. Bakın eyvah yemi de düşürdük arkadaşlar ya. Tek elle çekmek zor oluyor gerçekten sevgili dostlar. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Bir saniye yem alıp geliyorum.
Sevgili dostlarım, saat 3'e 10 var. Ben yavrularımın işini bitirdim arkadaşlar. İsterseniz şöyle içeri bir girelim. Şu kameramızın ışığı da tabii pil düşük diyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim yavruları size. Dediğim gibi tüy düzmeye başladılar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız parlamaya başladılar. Bu şekil olmaya başladılar arkadaşlar. Evet. Durumlar, vaziyetler bunlar arkadaşlar. Hala 4 kaybım var. Tyson'ın bir tane 3 kuşu kaldı 4 taneden. Bir kırmızısı yok arkadaşlar. Diğerleri bir tanesi Arap yavru. Şimdi baktım o ufak yavru var diyor bir taraftan arkadaşlar. Hani grubu arkadan takip etmeye çalışan. O da yok arkadaşlar. Bakınız burada kaç bu? Benim 30 numara arkadaşlar. Bakınız bu geç gelen yavrum. Tüylerine bakın. Deliklerim çıkıyor arkadaşlar. Biraz adama benzemeye başladılar. Evet. Bizim meşhur 25. Ne haber? Deli olan. Evet arkadaşlar. Videoma burada son vermek istiyorum. Görüyorsunuz nasıl bir uğraş var, nasıl bir çaba var. Yavrular her zaman adrenalin dolu oluyor arkadaşlar. Ve toplu halde uçurmak riziko oluyor. Bunun atmacası var, uzak çekimi var. Her şeyde var da var Allah'ım. Her şey var arkadaşlar. O yüzden sizin destekleriniz bana lazım sevgili dostlarım. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Beğeni, yorum ve abonenizi eksik etmeyin. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi benim bildiğim bu kadar arkadaşlar ve herkesin bildiği kendi kadar deyip bugünkü yavru videoma da, yani 2022 postalı yavru kuşlarımızın videosuna da son vermek istiyorum sevgili dostlar. Ne diyordum ben? Kuş uçar, uçmaz. Oynar, oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.